Merhabalar, Leziz Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şahane bir lezzet olan islim kebabını yapacağız. Aynı zamanda kürdan kebabı da deniliyor. Bunun için ilk olarak ben üç adet patlıcan kullandım. Patlıcanlarımı ince uzun doğradıktan sonra e, tuzlu suda yaklaşık bir yarım saat kadar beklettim ki acısını alsın diye. Daha sonra da bir peçete yardımıyla kuruladım ki sularını çeksin, kızartırken yağda sıçrama yapmasın diye. Patlıcanlarımızı iyice kuruladıktan sonra tavamıza yağımızı alıyoruz. Yağımız iyice kızdıktan sonra patlıcanlarımızı yavaş yavaş yağımızda kızartmaya başlıyoruz. Kızaran patlıcanlarımızı bir kaba alıyoruz. Benim kabım delikli, e, kızartma kabı olarak geçiyor. Altına fazla yağını süzdürüyor. Siz de fazla yağını süzdürmek için tabağınızı yan e, tutup fazla yağını oraya akıtabilirsiniz. Şimdi köfte kısmımıza geçelim. Köftemiz için dört yüz gram kıymamız var. bir adet e, robotta çekilmiş soğanımız, bir adet sarımsağımız, iki yemek kaşığı galeta unumuz, bir adet e, yumurtamız, arzuya göre maydanozumuz ve baharatlarımız karabiber, pul biber, e, tuzumuz, kimyonumuz ve toz biberimiz var. E, şimdi e, malzemelerimizi yoğurmaya geçelim. Sırayla bütün malzemeleri kıymanın üzerine ekleyerek güzelce yoğuracağız. Yoğurduğumuz köftemizi şimdi şekil vereceğiz. İsterseniz yuvarlak, isterseniz e, böyle yassı bir şekilde de şekil verebilirsiniz. Ben yuvarlak şekil veriyorum. Böyle daha hoşuma gidiyor. Bütün e, köftelerimizi hazırladıktan sonra bunları da tekrardan kızartmaya geçeceğiz. Tavamıza yağımızı alıp iyice kızdırdıktan sonra köftelerimizi alıp güzel bir şekilde kızartıyoruz. Önlü arkalı şekilde kızaracaklar.
Kızaran köftelerimizi bir peçetenin üzerine alıp yağlarını çektiriyoruz. Daha sonrasında görmüş olduğunuz gibi patlıcanlarımıza artı şeklini verip arasına köftemizi koyup üzerine isteğe göre biber ve domatesimizi koyup kürdan batırıyoruz. Bunları da borcamımızın içine alıyoruz. Tüm malzemelerimizi aynı işlemi yaptıktan sonra hepsini borcama diziyoruz. Bu arada fırınımızı iki yüz derecede, e, önceden ısıtıyoruz. Sıcak fırına koymanız daha iyi olacaktır. E, malzemeleriniz kurumaz hem. E, ben burada sekiz adet yaptım. Verdiğim ölçülerden sekiz adet çıktı. Siz daha fazla isterseniz, e, malzemeleri arttırabilirsiniz. Hazırladığımız islim kebaplarımızın üzerine koymak için bir tatlı kaşığı salçamızı kasemize alıp suyla iyice açıyoruz. Hiç pütürlenme kalmaması için güzelce karıştırıyoruz. Üzerine de, e, yine bir dört beş yemek kaşığı kadar domates sosumuzdan koyuyoruz. Domates sosunuz yoksa domates de rendeleyip koyabilirsiniz. Bunları islim kebaplarımızın üzerine boşaltıyoruz ve önceden ısıttığımız fırınımıza atıyoruz. Yaklaşık on beş yirmi dakika kadar üzerleri kızarana kadar pişti. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.